Merhaba arkadaşlar, gün geçmiyor ki alfa olarak gördüğümüz insanlardan ilginç durumlar görmeyelim. Yine Icardi, yani ünlü İspanyol futbolcu, biliyorsunuz bir mesajlaşma yaşadı Wanda ile arasında ve bu ifşa oldu. Bugün çok kısa şekilde bunu konuşmak istiyorum. Ki yani bilmeyenler için, ki sanıyorum ki çoğunuz buna hakimsiniz ki bu yüzden bana çok istek geldi. Karısının OnlyFans açtığını biliyoruz. Ardından aşık olduğundan dolayı tabii ki Icardi kardeşimiz aman ya bir şey olmaz ne olacak falan filan diye yaklaşarak bunu görmezden geliyor. Fakat sonrasında şöyle düşünüyor insanlar. Tamam, belki de aralarında çok ciddi bir şey yoktu, bize öyle yansıtılıyordu gibi düşünüyorlar. Ondan sonra bir bakıyorsunuz aslında durum böyle değilmiş. Adam baya baya alfa görülen, mavi haplı, yani toplumsal böyle dayatmalar yüzünden kadına meleksi ünvanlar yükleyen bir adammış. Bunu çok acı şekilde son günlerde öğrendik. Ne oluyor bunun üzerine? Karısı aldatıyor, susuyor. Ondan sonra karısı bunun üzerinde boşanma davası açıyor. Yani düşünsenize, karşınızda bir adam var, sizin her şeyinizi görmezden geliyor. Siz bir de bunun üzerine boşanma davası açıyorsunuz. Buradan aslında gerçek arzunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Zaten gerçek arzu duyan bir kadın OnlyFans da açmaz değil mi? Orasını burasını göstermez. Hem de kocasını aldatmaz. Hadi bunu yaptı diyelim. Gerçekten maskülen bir erkek sizce buna sessiz mi kalırdı? Yoksa buna sert şekilde cevap mı verirdi? Bırak cevap vermeyi. Zaten maskülen bir erkeğe böyle bir şeyin yapılması mümkün mü? Yani karşınızdaki kadının buna cesaret etmesi mümkün mü? Yani bu konuda Rollo'ya katılıyorum mesela. Şöyle bir söylemim vardır. Kabaca anlatacağım. Eğer sizin çerçeveniz doğruysa ve maskülen olarak kendinizi ifade etmeye başardıysanız kadın bunu yapmaya cesaret edemez der. Eğer bunu yapmaya cesaret ediyorsa, artık bu raddeye gelmişse olaylar, sizin çok büyük hatalarınız vardır diyor. Çoktan birçok şeyi kaybetmişsinizdir diyor. O çerçeveyi kaybetmişsinizdir diyor. Öncesinde birçok şeyi kabul etmişsinizdir diyor. Haklı. Yani muhtemelen karısı OnlyFans açana kadar bu adam milyon şeyi kabul etmiş. Milyon şeyi tamam demiş ki bunun üzerine bunlar gelişmiş. Ve emin olun size arzu duyan kadın bile arada sizi test eder. Buna shit test diyoruz. Çerçevenizi delmeye çalışır. Sizin gerçekten değerli bir erkek olup olmadığınızı test etmeye çalışır. Eğer siz bu testleri geçemezseniz kadının arzusu yavaş yavaş düşer. Hani eşitlikmiş vesaireymiş, kadın da erkek de istediğini yaparmış falan, böyle bir şey yok arkadaşlar. İlişki içinde arzu dinamikleri size öğretildiği gibi değil. Hiçbir zaman böyle olmadı. Ve çoğu kadın her ne kadar rahat ve özgür yaşamayı istese de ilişki içerisinde sınırlandırılmaktan mutluluk duyar. Hatta kendisini kıskanmayan erkekler kadınların genellikle pek hoşuna gitmez. O yüzden her şeye çok geniş bakmanız, tabii özgürlük, sen istediğini yapabilirsin, tabii ki de gece istediğin gibi istediğin adamlarla dışarı çıkabilirsin gibi söylemler, hatta OnlyFans açabilirsin gibi söylemler kadının arzusunu size karşı yok edecektir. Çünkü ilişki içerisinde kıskanılmadığını hisseder ve o erkeğe karşı saygı duyabileceği bir şey kalmamıştır. Ve arzusu yavaş yavaş azalarak biter. Burada da belki bunu görüyoruz. Düşünsenize sen Icardi'sin.
İnanılmaz bir hani futbol geçmişin var. İnanılmaz zenginsin ki benzerini Arda'da da gördük geçenlerde. Onu da yine reaksiyon yapmıştık. Buralara bir yerlere koyarım. Şöyle bir yerlere koyarız yine. Yani böyle bir durumdasınız. Fakat o kadına neredeyse tapınıyorsunuz. O kadın için her türlü zavallılığı kabul edebilecek düzeydesiniz. Aynısı burada da var. Yani ne kadar alfa olduğunuz, ne kadar statü sahibi olduğunuz sizi gerçekten değerli ya da kadının size arzu duyduğu bir erkek maalesef yapmıyor. Zihin yanlışsa, yani alfa zihniyetine sahip değilseniz ne olduğunuzun bir önemi kalmıyor. Ha, tabii ki insanlar karşısında saygı görürsünüz. Gerçi hoş, böyle davrandığınız zaman insanlar da size saygısını kaybediyor. Bakıyor ve diyor ki bir kadının arkasından bu kadar ağlakça mesajlar atan bir erkeği ya da bir futbolcuyu ben neden takdir edeyim diyor. Değeriniz kayboluyor. Hatta bununla ilgili yıllar önce ünlü bir edebiyatçı da intihar etmişti. 50 yaşında mıydı, 55 yaşında mıydı şimdi hatırlamıyorum kim olduğunu. Böyle gerçekten kırmızı bayraklı, dövmeli mövmeli bayağı sorunlu bir kadınla birlikte oluyor. En sonunda kadın bunu aldatıyor. Adam dön dön diyor, yalvarıyor ve en sonunda intihar ediyor adam. Bakın alfasın bilmem nesin, edebiyatta belli bir ünün var. Ama gidiyorsun ne yapıyorsun? İntihar ediyorsun. O kadının köpeği oluyorsun. İşte vanities dediğimiz yani böyle bu ruh eşi, erkeğin ruh eşi saplantısı bayağı sıkıntılı bir süreç. Burada da işte son mesajlaşmaları şu şekilde gerçekleşmiş. Icardi şöyle diyor. Yaptığın şey o kadar gereksiz ki hiçbir yere varmayacak ve sonunda sadece bir hiç olacak. Ben de yapabilirim. Ben de aynı durumda olabilirim. Ama neden? Kendimi gösteriş meraklısı gibi mi göstereyim? Bunu istemiyorum. Kadın seni istemiyor. Senin burada Icardi olarak ne söylediğinin hiçbir önemi yok. En baştan onu kaybettiğin için artık söylediklerin de kadına hep aynı, yani teraneymiş gibi geliyor. Kadının gözünde bir kere değerinizi tamamen kaybettiğiniz zaman arkadaşlar onu tekrardan toparlamanız oldukça zordur. O yüzden benim devamlı olarak eski podcastlerde, yani belki 4 sene önceki podcastlerde söylediğim bir şey vardı. İlişki ilişki içerisinde kurtarılır. Sonradan ilişkiyi kurtarmanız çok düşük bir ihtimal. Bu da şey demiş işte, bak ben de çok güçlüyüm, bak istediğimi yaparım, ben de şunu yaparım, böyle mi olsun? Gel tekrardan barışalım gibi bir şey söylüyor. Ve devamında şöyle diyor. Tek amacım hayatımı tüm yıllar boyunca elde ettiğimiz ve inşa ettiğimiz her şeyden keyif almak ve kimsenin bu hediyeyi elimizden almasına izin vermemek. Kimse hediyeyi elinizden almıyor. Kadın seni istemiyor. Kadın bu adamı istemiyor. Ne kadar alfa olsanız da işte kadın sizi istemeyebilir arkadaşlar. Alfa olmanız ilişkiyi sürdürmeniz için yeterli bir parametre değildir diyoruz. Kendine değer ver. Bizi değerlendir. Bakın pazarlık yapmaya başladı. Bizi değerlendir. Bizim de o tekrardan düşün falan demeye başladı. Mutlu olmamıza izin ver. Sana tekrar ediyorum. Tüm bunları hayatımın kadınıyla, bu dünyada en çok sevdiğim kadınla birlikte istiyorum. Bu şu demek.
Ben sana sahip olmadığım bir anlam yükledim. Buna hala inanmak istiyorum. Buna saplantı geliştirdim. Ve o kadın olmadığını sen ne dersen de kabul edemiyorum demek. Ve daha önemlisi birazdan onu göreceğiz. Kadına annesiymiş gibi annesinin kendisine verdiği o sonsuz bağlılığı verecekmiş gibi yaklaşıyor. Bunu istiyor. Bakın hemen okuyalım. Sen benim zayıf noktam. Sen benim gücümsün. Sen benim güzel prensesim. <laughs> Ve sana daha... Bir dakika arkadaşlar. Sana düğün günümüzde büyük annene verdiğim sözü tutmak istiyorum. Sonsuza dek sana bakmak. Erkekler birlikte oldukları kadınları bir yadigar gibi görürler demiştik. Burada da benzeri var. Yani artık bu kadını sahiplenmiş ve kıskançlık öyle bir boyutta ki hiçbir şartta bu kadını kaybetmeyi düşünmek bile istemiyor. Gidebileceğine bile inanmıyor. Çünkü ona dediğimiz gibi ünvan yüklemiş. Ve açık açık diyor ki sen benim zayıf noktam, sen benim gücüm, sen benim güzel prensesimsin falan filan. Bunlar nasıl cümleler? Her zaman kadınlar hayatınızın tatlısı olacak. Çok üst değer bir erkek de olsanız, düşük düzey bir erkek de olsanız bu böyle olmalıdır. Gerçi tabii hoş, düşük düzey bir erkek olduğunuzda hiçbir kadın olamazsınız ama yani teşbihte hata olmaz demişler değil mi? Wanda da bunun üzerine şöyle yazmış. Mauro, başına gelenler için çok üzgünüm. O dizin uzun zamandır kötüydü. Şimdi geçti. İyileş ve neye ihtiyacın olursa Roma'da en iyileri var. Bana güven. En iyi doktorla tedavi olmaktan çekinme ve iyileşme önemli. Her şey yoluna girecek demiş. Yani bakın bir erkek düşmeye başladığı zaman arkadaşlar birlikte olduğu kadın kolay kolay onun yanında olmaz. Yani olur, şöyle olur. Gerçekten o kadın size arzu duyuyordur ki kanser hastalıkları çalışmalarında bunu görüyoruz. Kadın ne olursa olsun adamı terk etmiyor. Bunun nedeni de adama gerçekten bağlı olması. Fakat burada ilişki çoktan kopmuş zaten. Çoktan kopmuş. Yani kadın OnlyFans açıyor, yani daha ötesi var mı? Ondan sonra aldatması falan önemli değil ki. Bunlar zaten beklentik şeyler. Bu kadın şunu dese, yani benim başka erkeklerle ilişkim olacak. Ama sen bunu kabul edeceksin. Yani cuckold olmayı kabul edeceksin dese bu adam kabul eder. Ama ne yapıyor? Kendisinin annesi gibi, onun annesini sevdiği gibi sevmesini istiyor. Her durumda yanında olmasını istiyor. Bu bir projeksiyon. Kendi değerini, ona baktığı değeri ondan da bekliyor aslında. Ama böyle bir dünya yok. Kadınlar genel olarak siz güçlü olduğunuz sürece size arzu duyarlar. Ve bir sıkıntınız olduğu zaman da bu durumda yanınızda olurlar. Bırakıp gitmezler. Ama siz güçten düşer ve öncesinde de arzuyu kaybettiyseniz, yani kadının size duyduğu arzuyu, o genuine desire dediğimiz olayı kaybettiyseniz kadın size bakmaz, arzu duymaz. En sonunda da soğuk bir dille yani tamam seni çok seviyordum, eskiden çok güzel anılarımız oldu ama artık bitti der. Bitti Icardi der. Umarım iyileşirsin der. Roma'da çok güzel doktorlar var der. Yani kadın diyor ki bana ihtiyacın yok abicim, git doktorlara iyileş diyor. Umurumda değilsin diyor. Ben hayatımdan memnunum diyor. Adam da hala acınası şekilde bu kadından yardım bekliyor.
Yani adam dediğimiz şey de Icardi ya bu arada. <laughs> Geçen hafta da Arda'yı konuşmuştuk. Bu futbolcuların böyle bir Vanati sendromu mu var anlamadım yani. Literatüre girecek yakında gerçekten. Çok korkunç. Ya bu yani baktığımızda evet arkadaşlar bütün erkekler bir noktada sıfırlanır. Bütün erkekler bir noktada gücünü kaybedebilir. Ama mesele şu: toparlanmak. Ama toparlanmanın yolu da eski sevgilinize dönmeye çalışmak ya da eski kaybettiklerinizi yalvararak elde etmeye çalışmak değildir. Bunu kabul etmek, buna rağmen üstüne gitmek ve bütün sorunlardan kurtulmanızdır. Yani bu adamın da yapacağı bir yerde bu. Icardi, Icardi'dir. Değil mi? Bir yerde tekrardan doğacak arkadaşlar bu adam. Gidecek, gerekirse tedavi olacak, bu kadını unutacak. Siz muhtemelen 5 sene sonra bu adamı zihin seti değişirse ki muhtemelen değişecek diye düşünüyorum. İnşallah yani. Mutlu, çok daha genç bir kadınla birlikte göreceksiniz. Çok daha feminen bir kadınla birlikte göreceksiniz. Çünkü bu adam potansiyele sahip. Bu potansiyele sahip. Yani Icardi bu potansiyele sahip. Ve bunu başaracaktır diye düşünüyorum. Ama işte başaramayan çok erkek var. Bu adam da başaramayabilir mi? Evet, bu risk de mevcut. Evet, başaramayabilir. Ama bu da kendi suçu olacak. Maskülen bir erkek her zaman kendi sorumluluğunu almak zorundadır. Yaptıklarınızın iyi ve kötü sonuçları olur. Kötü sonuçlardan kendinizi ne kadar çabuk kurtarırsanız o kadar iyidir. Kadınlar için de geçerli ama kadınların geri dönüş noktası çok daha, çok daha zor. Yani kadın bir kere yanlış bir yola girdi mi onu toparlaması zor. Ama bir erkek kendini toparlayabilir. Hata yapar ve tekrardan kendini gerekirse toparlar. Kurtarır. Umarım Icardi'den de Arda'dan da benzer durumu gelecekte görürüz. Evet, bunu çok uzatmayayım. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.